Battalgazi Belediyesi olarak TOKİ'mizin yapmış olduğu binaları yerinde inceliyoruz. Depremin üzerinden 2 ay geçmezken Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda 4. ayda burada temeller atılmış oldu. Battalgazi bölgesinde yaklaşık olarak planlanan 20 bin civarında ilk başlangıçta konutun deprem konutu olarak yapılıp rezerv alanlarından hak sahiplerine teslim edilmesi. Tabii sonra yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde birçok konutun yerinde dönüşümü noktasında da bakanlığımızla, Çevre Şehircilik Bakanımızla, bakanlığımızla çalışmalar gerçekleştirmiş olduk. Tabii amacımız kadim olan şehrin yerinde dönüşümünü sağlamak. Tabii belli bir aşmaks seviyesi korunduğu için Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda zemin artı 4'ten fazla yükseklik olmayacak. Bundan dolayı önceki yükseltisi olan konutlar tabii yerinde dönüşümde bir kısmı artışa geçmiş olacak. Tabii bu artan kısımlardaki vatandaşlarımızı burada konut sahibi etmiş olacağız. Bir yerde devlet varsa yaşam vardır, kolaylık vardır, çalışma vardır. İşte AK Parti'nin farkını, Sayın Cumhurbaşkanımızın farkını burada müşahede ediyoruz. Daha 4 ay geçmeden dış cephe binalarının vurulduğunu burada müşahede ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız şu ifadeyi kullanmıştı. Bir yıl içerisinde vatandaşlarımıza konutları teslim edilecek ve burada 4. etaba baktığımızda 726 konut, şantiye şefimizle konuştuğumuzda 12. ayda inşallah teslim edilecek şeklinde bize beyanda bulundu. Çalışmaları da yerinde incelediğimizde gerçekten 12. ayda burada inşallah vatandaşlarımız evlerine kavuşmuş olacaklar. Biz Battalgazi Belediyesi olarak özellikle yeniden dönüşümler daha doğrusu yapılırken zemin, jeolojik, jeofizik etütlerin çok sağlıklı bir şekilde yapılması gerekir. Tabi başlangıçta burada TOKİ'nin, Gelincik'te TOKİ'nin yapılması noktasında biz talebimizi Battalgazi Belediyesi olarak ilettiğimizde biz hariç herkes bu bölgede konutun yapılmayacağı, yapılamayacağı, zeminin çok yani sertlik açısından, çalışma açısından uygun olmadığını ifade ediyorlardı. O zaman 2000 civarında konut yapılmıştı. Şu an bu bölgede 5-6 bin toplamda inşallah konut yapılacak. İşte devletin dağları, taşları nasıl yardığını, sağlam zeminleri nasıl bulup üzerine bina inşa ettiğini hep beraber görmüş oluyoruz. Biz özellikle çarşıyı, çarşı merkezini dağıtmak, dağıtırken de çarşı merkezini korumayı hedeflemiş olduk. İşte şu an Gelinci'ye geldiğimizde 5-6 bin evin olduğu yer bir alt merkez haline gelmiş oldu. Dolayısıyla siz çarşıdaki trafiği, merkezdeki yoğunluğu da azaltmış oluyorsunuz. Diğer tarafta Çamurlu'da çalışmalar var, Eski Malatya'da çalışmalar var. Amacımız, hedefimiz depremden etkilen vatandaşlarımızı bir an önce nasıl şu an çadırlardan kurtarıp konteynerlara kavuşturmuş isek inşallah kısa sürede konteynerlardan alıp vatandaşlarımızı kalıcı konutlarına taşımak istiyoruz. Burada Sayın Cumhurbaşkanımız, bakanlarımız, milletvekillerimiz, Büyükşehir Belediye'miz, il başkanımız hepimiz tabiri caizse arı gibi çalışıp inşallah bu sürede hedefimiz konutlarımızı vatandaşlarımıza teslim etmek.